Bir nefis muhasebesi yapmalarında yarar olduğunu düşünüyorum.
Dün İstanbul'dan uyarmıştı, bugün Ankara'dan. Eski DTP'li, yeni BDP'li milletvekillerine geçmişi artık bir kenara bırakın dedi.
Tabii geçmişten ders almak gerekir. Aksi halde sürekli bu tür kazalara uğramaları muhtemeldir.
Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin Ankara'da fidan dikme törenine katıldı. Hava soğuktu. Esen sert rüzgar başkanın saçlarını savurdu.
Keşke şapkayı çıkarmasaydım, değil mi? Çok esiyor. <laughs> Yok, olmaz şimdi. Ver bakalım. Böyle daha mı iyi oldu? Peki.
Fidan dikti, rüzgarı şikayet etti ama aklında asıl o cümle vardı. Vekillerin istifalardan vazgeçtiklerini açıklarken kullandıkları o cümle.
Sayın Öcalan da parlamento zemininin terk edilmesinin doğru olmadığını,
Dün işte bu sözler nedeniyle uyarmıştı, bugün de devam etti. Yeni BDP'lilere nasihat verdi.
Eğer gerçekten Türkiye'de siyaset yapmak istiyorsa bu arkadaşlarımız Türkiye'ye, Türk halkına hizmet etmek istiyorlarsa mutlaka geçmişte yaşananları tekrar yaşamamak için bir nefis muhasebesi yapmalarında yarar olduğunu düşünüyorum. Daha başlangıçta bunlar yapılırsa kamuoyunun bu siyasi partiye tabii olumlu nazarlarla bakması son derece güç ve zor olur.
Ankara günlerdir Mardin formülünü de tartışıyor. Siyasi yasaklı Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk'un tekrar milletvekili seçilmeleri için. Ama meclis başkanı mesafeli durdu bu soruya.
Bu konuda bir değerlendirme yapmayı konumum itibariyle doğru bulmam.